Hepinize uzaklardan selamlar arkadaşlar, ben Burak Yargılı. Bu yeni videoda da sizlere Uruguay'da yaşam hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Daha doğrusu Uruguay'da yaşam maliyetleri, ev kiraları, araba fiyatları, bunun haricinde bir ev için olmazsa olmaz mobilya, beyaz eşya, bunların fiyatları hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Bu bilgileri genelde size dolar bazında vereceğim. Ama videonun içinde de bunların TL karşılığını ve buradaki Uruguay pesosu karşılıklarını yazmaya çalışacağım. Size vereceğim rakamlar 3 aşağı 5 yukarı rakamlar ama genelde burayı tarif eden rakamlar. Söyleyeceğimden biraz daha aşağıya veya biraz daha yukarıya fiyatlar bulmanız mümkün. Yine bu konuda araştırma yapabilmeniz için size burada yoğun olarak insanların girip araştırma yaptığı veya bir şeyler aldığı internet sitelerinin adreslerini de vereceğim. Bu internet sitelerine girerek buradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Birinci olarak ev kirası ve evin genel giderleri üzerinden gitmek istiyorum. Burada ev kiraları ortalama 250 ile 1500 dolar civarında. Bu yaşayacağınız hayatın tarzına, bu seçeceğiniz evin tarzına bağlı olarak değişiyor. Şehir içinde, şehir dışında olması fiyatları etkiliyor veya işte çiftlik evi olması, apartman dairesi olması fiyatları etkiliyor. O yüzden böyle geniş bir fiyat marjında. Burada aylık elektrik masrafları ise 30 dolarla 50 dolar arasında denk geliyor. Fakat bu rakam evinizde klima veya derin dondurucu kullanmadığınız hallerdeki rakamlar. Klima ve derin dondurucu gibi şeyleri kullandığınız zaman bunların elektrik tüketimi daha da fazla olduğu için rakamlar katlanarak gidiyor. Çünkü burada tarifeler 3 tip. Bu 3 tip tarifeden elektrik kullanımındaki basamakları aştıkça rakamlar bir anda 2'ye 3'e katlayarak gidebiliyor. O yüzden burada elektrik kullanımına da dikkat etmek gerekiyor. Aylık su gideriniz yine 30 ila 40 dolar arasında olacaktır. Buradaki 3 aşağı 5 yukarı rakamlar bu şekilde. Telefon ve internet için ortalama ayda ödeyeceğiniz rakam 40 dolar, 50 dolar civarında. Sadece interneti kullanırsanız 40 dolar, 42 dolar civarında bir rakam geliyor. Şehir içinde başka yerleri de ararsanız bu rakam 45-50 dolarlara kadar çıkabiliyor. Burada uydu TV olarak Direct TV dediğimiz bir kanal var. Çanak antenli evlere hizmet veriyor. Bunun ortalama aylık fiyatı ise 45 dolar civarı. Burada birçok kanal var. Alacağınız pakete göre de fiyatlar değişiyor. Eğer oturduğunuz evde doğalgaz ile ısınıyorsanız bunun size aylık maliyeti ortalama 200 ila 500 dolar arasında değişebilir. Bu ne kadar sıcak sevdiğinize ve doğalgazı ne kadar kullandığınıza göre değişiyor. Bunun haricinde burada tüp, evde kullanılan tüpler var. Bu tüpleri ilk önce boş olarak alıyorsunuz. Aldığınız boş tüpün fiyatı 70 dolar. Bu boş tüpü her seferinde doldurmak için de 17 dolar karşılığında bir para vermeniz lazım.
Gel kızım. Gel kızım gel. Fokurtum benim, gel. Burada aşağı yukarı 4 kişilik bir ailenin mutfak masrafı, yemek masrafı 600 ila 800 dolar civarında tutuyor. Aylık bu giderleri de harcayacağınızı düşünmeniz gerek. Bunun haricinde benzin ve motorine de değineyim. Benzinin litresi aşağı yukarı 1 dolar 35 sent civarı. Motorinin litresi ise 95 sent civarı. Bu aralıkta gidiyor. Burada Türkiye'deki gibi benzine, motorine zırt pırt zam gelmiyor. Biz 4 seneden beri burada yaşıyoruz. Benzine ve motorine sadece bir kez zam geldi. O da çok fazla bir şey değiştirmedi. Fiyatı 1.30 dolarken 1.35 dolara çıktı. 4 senede olan fark bu. Sadece 5 centlik bir fark oldu. Sigara içenler için de bir kötü haber vereyim. Burada bir paket sigaranın maliyeti 4 dolar 30 sent. Bunlar piyasada satılan legal sigaralar için. Şimdi gelelim her evde ihtiyacımız olacak beyaz eşyalara, beyaz eşya fiyatlarına. Bunun haricinde evde ihtiyaç olacak koltuk, yatak bu gibi ana malzemelerin fiyatlarına. Bu fiyatlar markadan markaya değişiyor. Ben size buranın kendi ürünleri olan ortalama fiyatları vereceğim. Burada gururumuz olan Beko da var mesela. Onların fiyatları oldukça yüksek ama bir kere alıyorsunuz, ömürlük alıyorsunuz. O da bizi gururlandırıyor. Beko haricinde burada farklı farklı Türk markalarının da ürünleri var. Biz tesadüfen hiç bilmediğimiz halde bir Türk ürününü almışız fırın olarak. O da bizim hoşumuza gitti. O markayı da Türkiye'de bilmiyorduk. Burada montaj yaparlarken ustalar Türk olduğunu söyledi. O şekilde öğrendik. Bu da güzel bir olay oldu bizim için. Çamaşır makinesi fiyatları ortalama 250 dolar ile 600 dolar arasında değişiyor. Bu alacağınız çamaşır makinesi markası, kapasitesine göre değişmekte. 320-350 litrelik bir buzdolabı yine alacağınız markaya göre 500 ila 1500 dolar arasında değişiyor. Bu tamamen onun kendi özelliklerine bağlı bir şey. 20 ile 30 litrelik mikrodalga fırınlar 70 ila 120 dolar bandında. Evlerde kullanılan standart üstü ocak altı fırın, yani ocaklı fırınların fiyatları ise 200 ila 500 dolar civarında değişiyor. Yine evinize alacağınız çift kişilik yatak 200-300 dolar bandında. Tek kişilik yatak ise 100 ila 200 dolar bandında farklı fiyatlar oluyor. Ortalama bir koltuk takımı ise 400 dolarla 1000 dolar civarında bir fiyata sahip. Yalnız buradaki koltuk takımlarında bizim Türkiye'deki lüksü ve rahatı düşünmeyin. Burada koltuk takımları daha iptidai şekilde yapılmış vaziyette. Hani böyle çok içinize sinecek bir şey bulabileceğinizi düşünmüyorum. En azından şimdilik düşünmüyorum. Belki ileri dönemlerde buradaki teknolojinin ve buraya gelen malların kalitesi artarsa Onları da bulmanız mümkün olacaktır. Bir yemek masası 4 sandalye dediğiniz zaman bu rakam aşağı yukarı 135 dolar ile 300 dolar arasında değişiyor. Bunlar da işte standart olarak evde ihtiyacınız olacak bir set diye düşünüyorum. 4 kişilik bir ailenin temel olarak kirası, ödeyeceği faturaları, yiyeceği, içeceği falan derken harcayacağı minimum rakam 1200 ile 1500 dolar arasında değişir. Bu isteklerinize ve yaşam tarzınıza göre 3000 dolara kadar ayda size masraf olarak geri dönebilir. Bu tamamen sizin yaşam tarzınıza, yaşama bakış açınıza ve ne kadar kaliteli yaşamak istediğinize bağlı olarak değişen şeylerdir. Bu arada bir abonemiz merak etmiş ortalama burada araba fiyatları nasıldır diye. Size 3 marka üzerinden fiyat vereceğim. Fakat diğer markaları da vereceğim internet sitelerinde bulabilirsiniz. Burada oldukça fazla Çin malı ürün var. Ama bizim Türkiye'de bilinen işte Hyundai, Ford, Volkswagen gibi ürünlerden size fiyat bilgisi verebilirim. Bir Volkswagen Golf için ortalama fiyat burada 18.000 dolar. Bir Volkswagen Polo Trendline için buradaki fiyat 20.000 dolar civarı. Bir Ford Fiesta'nın fiyatı 20.000 dolar iken bir Ford Ranger'ın fiyatı ortalama olarak 30.000 dolar. Hyundai'nin Sonata modeli aşağı yukarı 56.000 dolar civarı. Hyundai'nin Santa Fe dediğimiz bir modeli var. Büyük bir SUV'u. Bunun fiyatı ise 65.000 dolar civarı. Ortalama olarak size rakamları anlatmaya çalıştım. Bunun haricinde şimdi size vereceğim birkaç tane internet sitesi var. Bunları araştırarak da istediğiniz ürünlerin fiyatlarına, istediğiniz ürünlerin bilgilerine ulaşmanız mümkündür. Burada her şeyin döndüğü, her şeyin satıldığı birinci site olarak Mercado Libre denilen bir site var. Bu bütün Latin Amerika'da hizmet veren bir sistem. Her ülkenin kendisine has bir Mercado Libre sitesi var. Orada ülkenin içindeki fiyatları görmeniz mümkün. Yine Galito denilen bir site var. Burada da birçok ürünün fiyatını bulmanız mümkün. Bunun haricinde OLX diye bir site var. OLX. OLX sitesine de girerek farklı farklı ürünlerin fiyatlarını bulmanız ve bunları karşılaştırmanız mümkün. Ev fiyatları için bir ayrı sitede infocasas.com.uy. Bu sitenin içinde de evlerle ilgili her türlü alım satım, kiralama fiyatlarını görebilirsiniz. Yalnız hem Mercado Libre'de hem de infocasas.com'da fiyatlara dikkatli bakın. Burada fiyatlar bazen düşük gibi gözüküyor. O düşük gözüken rakamlar günlük veya haftalık olarak kiralama rakamları. Onları iyi sentezleyip iyi bakmanız gerekiyor. Bir de burada yiyecek içecek satın alabileceğiniz, bu tarzdaki ürünlere ulaşabileceğiniz siteler var.
Yani süpermarket siteleri var. Bu süpermarket siteleri de Tata, Devoto, Tienda Iglesia, Disco ve Supermercado Oeste diye siteler var. Bu sitelere de girip yeme içme bunlarla ilgili fiyatları alıp karşılaştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize uzaklardan selamlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.